Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lilyas, yanımda kuzenim Şam ile birlikte Kayalar Parkı'na geldik. Güneş olduğu için biraz kötü görebilirsiniz. Şöyle arkaları gösterelim ilk başta. Daha detaylı göstereceğiz ama önce kombinlerimizi göster. Bakın, kuzenimin kombini böyle. Diğer kuzenim Adem. Benim kombinim. Şöyle o günkü giydiğim. Sorayım. Şöyle benim kombinim.
Çocuk mu var ya?
Arkaya da gösterelim ama önce videoyu böyle sular. Bilenler bilir ama bilmeyenler için tanıtıyoruz. Biz şu an yukarıda olduğumuz için bizim buraya gelme sebebimiz e, benim kuzenim ve kardeşim futbol maçına gidiyor.
Wow.
Şöyle gösterelim. Orada halı saha var. Orada oynuyorlar. Ağaçlar her yerde. Aslında aşağı inmek istiyorduk. Şöyle sancak, kaydırak ne varsa. Şelaleyi çok sevdim.
Belki futbolu bitince ineriz annemze sorayım.
Sesi çok güzel. Şöyle. Kuzenimin evine yakın olduğu için kuzenler, e, kuzenlerimle geldik. Bu basketbol sahası. Ağaçlandırmalar. Her yerde insan var oğlum. Dışarısı böyle. Arkalara gösterelim mi? Gel arkaya gidiyoruz. Arkaya gösteriyoruz şu an. Şuraya yanlar.
Hocam mısın? Hocam şurada
Kelebekler geçiyor yanından. Kaç tane kelebek gördüm şu ana kadar. Aa, kaç tane kelebek var oğlum ya bu dünyada.
yüz, yüz tane falan.
Böyle. Arkada böyle. Halı sahayı da böyle gösterelim. Çok detaylı gösteremiyoruz, kusura bakmayın. Çünkü çok güneş var. Gölge olsaydı her yer iyi gözükecekti. Şöyle. Evler, manzara çok güzel. Kuş cıvıltıları olsa daha güzel olacak da kuş cıvıltıları yok işte. Biraz kötü oldu. Dönelim. Gel dönelim. Kuzenimle birlikte çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Yanında çekelim. Düşeceğim diye öyle korkuyorum ki. Arı korkumu da yenemedim hala. Öyle arı korkum var ki. Kuzenim kadar değil ama. Kuzenim bir arı gördü mü yanında da olmasa uzağında da olsa bir bağırır.
Böyle her yerde çocuklar.
Tabi oynarken bayılabilirler çünkü e, basat diyebilirler.
Buralar. Evet, şu yanı da gösterelim. Gel ya. Hep böyle önleri mi göstereceğiz? E, çöp atmışlar Allah'ım ya Rabbim ya. Niye ben çekiyorum ondan?
Gel, gel şuradaki şuradaki sulara bakın.
Şuradaki taraflara da bakalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle. Deniz sesleri çok güzel. Şöyle. Her yerde ağaç var. Biraz detaylı gösteremiyorum.
Burada da kelebekler var.
Şöyle. Yeşillikler çok tatlı.
Adem gel.
Her yerde de deniz var.
Çocukları
Bisiklet sürenler. Şöyle. Çok tatlı değil mi dışarıya? Bizim oradaki parktan daha güzel bura. Senin parkında çok güzel yerler var. Döndürme yerine şey yapmışlar, koparmışlar, çıkarmışlar oradan.
Elimizi suyumuzu maçı bitince onların belki dondurma alırlar.
Şöyle. Bu havada bir dondurma olmaz mı ama arkadaşlar ya, çok sıcak. Kaç derece bilmiyorum ama acayip sıcak, biz bile hissediyoruz. Ha, dondurma bu kadar dayanamaz. Erir gider, biz de eriyoruz çünkü. Yani bir insana eritirse.
Ben bile ağzıma buz atarım. Ee, hala sıcak.
Şöyle.
Olur. İstiyorum da.
Dışarısı böyle. Şöyle yandan gezelim. Altları da göstereyim. Tekrardan görmeyenler varsa.
Gel baba gel şuraya.
Durdurarak da bakabilirsiniz. İçerisi çok tatlı. Kuş cıvıltısı olsa daha güzel.
Melih.
Ay gölge gelmişti ne güzel.
Böyle.
Gerçekten gölge gelmişti. Gölge bile olsa çok kötüyüz ya.
İstiyorsanız annelerimizi gösterelim size.
Şurada bir tane cami var, onu da gösterelim.
İstiyorsanız annemizi gösterelim size.
Şöyle. Arı var ya, yanından arı geçip duruyor.
Benim de.
Benim arı korkum biraz yenildi. Arı, arılardan azıcık korkuyorum sadece. Bir tık.
Ben de.
Şöyle biz eskiden geldiğimizde merdiven falan yoktu. Basketbol oynayanlar çocuklar var. Basketbol oynayan. Merdiven yapmışlar küçük bir şey. Biz eskiden böyle duvardan tırmanıp geliyorduk da. Şöyle küçük bir merdiven yapmışlar. Biz oradan geldik. Şöyle arkalar.
Evet arkadaşlar. Kayalar Parkı'nı beğendiyseniz yorumlara beğendik yazabilirsiniz. Hatta kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.